Bakın şöyle yürüyelim. Şu şekilde yerlere tahtalar yapmışlar. Böyle bar. Ee, giysilerinizi değiştirebilecek kabinler, duşlar, tuvaletler. Evet, böyle yatıyorum işte arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Hafif bir rüzgar var ama fena değil. Dinleniyorum arkadaşlar. Hava aşağı yukarı otuz üç otuz dört derece var. Bakın arkadaşlar, uçak. Uçağımız iniyor. Gün battı. Görüyorsunuz. Şöyle işlek Rodos şehrine giden yolun hemen solunda. Böyle plaj değil ama sahil. Arabayla gidiyordum. Hemen durayım şöyle şu görüntüyü alayım dedim en azından. Bakın şu güzelliğe.
Şöyle aralardan yürüyeyim. Şöyle de tam denizin kenarına geleyim. Muhtemelen arkadaşlar karşı taraf Marmaris, Türkiye. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Bakın. Geri şöyle yavaş yavaş bakın, arabam orada karşıda. Şu istikamete doğru gideceğim, Rodos Old Town. Buralarda da oteller var arkadaşlar. Bunlar Sheraton Otel falan da var burada. Ama manzara süper, dayanamadım, durdum. Devam edecektim. Hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istedim. Yani sizler için aslında, tabii ki kendim için de, ama dedim ki arkadaşlarım da şu görüntüyü bir görsünler dedim. Bakın. Muhteşem değil mi? Çok güzel. Öyle arkadaşlar, devam edelim. Evet. Güneş battı arkadaşlar. Neredeyiz? Rodos'un e, Old Town, eski şehrinden gezmiyoruz ama burası da Rodos şehri. Bakın. Burası Mandraki arkadaşlar. Mandraki e, yani Rodos'un, Rodos şehrinin modern olan e, bölümü. Şurası tam uç. Şuradan şu şekilde yürüdüğüm zaman uca varıyorum. Orada karşıda zaten Türkiye. Güzel bir bina. Değil mi? Canlı müzik yapıyor arkadaş da. Deniz muhteşem. İnsanlar geziyorlar. Karşıda kruz gemisi. Şöyle arkadaşlar, şurası Rodos'a giriş limanı. Milattan kaç yüzyıl önce ee, bakın burası işte liman oluyor. Ee, burada duymuşsunuzdur veyahut da şimdi araştırın. Colossus of Rhodos diyorlar. Yani şu şimdi sembolik olaraktan bakın göreceğiz şimdi yanına gideceğimiz e, direklerin. E, orada iki tane ayak olarak düşünün onu. Böyle bir tane şövalyenin ayakları olarak görün.
O ayaklarının üzerinde de gövdeyi görün. Kafa. Upuzun bir heykel. Ayaklarını açmış. Şu iki tane. Bakın bir tanesi karşıda, bir tanesi de burada. Ve dışarıdan gelen gemiler, yük gemileri veyahut da herhangi bir gemi burada arkadaşlar. Bu arkadaşın ayaklarının arasından geçip limana giriyor imiş. İşte çok güzel Arap stilinde bir bina var. Ve tam şu karşımızda yine güzel binalar var, ışıklandırılmış. Bakın arkadaşlar, bu binalarda İtalyanların burada kaldığı zamanda yapılmış olan stilleri. Çok güzel değil mi şu sokak? Şöyle yürüyüp o uca doğru gideceğim. Şurada şöyle bakın arkadaşlar. Tam şehrin göbeğinde tenis kortları var. Tenis yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyük Rodos şehri. Gerçekten de çok da güzel bakın. Yani restoranlara bakın, deniz kenarında plajı da var arka tarafta. İmkanınız varsa arkadaşlar, imkanınız varsa muhakkak Rodos'a bir tatil ayarlayın derim. Arkadaşlar şurası da tabi karanlıkta görünmüyor ama burada Eli Beach deniyor. Yani Rodos şehrinin e, Eli plajı. Müzikler var, insanlar oturuyor, içiyorlar. Yanımda da Rodos'un kumarhanesi Casino Rodos diyor. Bakın. Bitkiler. Bakın. Ağaçların güzelliğine bakın. Böyle bir de havuz var. Kumarhanenin.
Τη κάμαρα γεμίζει σαν ένα τραγούδι που λέγαμε κι οι δυο, πρόσωπα και λόγια.
Hatırladınız mı bu şarkıyı? Bunun Türkçesi de var.
Kim söylüyordu acaba? Grup Gündoğarken miydi acaba? Tam çıkartamadım ama olmasaydı diye herhalde cümle öyle başlıyordu. Bildiniz değil mi? Rodos'un tek McDonald's arkadaşlar. McDonald's'tan bir yemek yiyeyim dedim. Burası işte Zara'dır. Ee, başka markaların olduğu yeni çarşısı. Şöyle işte Rodos'ta, Yunanistan'da McDonald's'tayız arkadaşlar. Fiyatlara da bir bakalım mı? Durdurup bakın arkadaşlar şöyle fiyatlara. Bakın McChicken sadece ekmek, yani burgeri beş on, menüsü sekiz yetmiş beş. Hollanda'ya göre biraz daha hesaplı arkadaşlar. Balık menüsü de var burada. Türkiye'de göremedim balık menüsünü. Yemeği yedim, karnımı doyurdum arkadaşlar. Mandraki, yani Rodos Mandraki. Yeni şehirde böyle güzel bir binaya bakın. Burası meşhur markaların olduğu, bakın markaları okuyun. Meşhur markaların olduğu bir bina. Burası da böyle dövme yaptırılıyor. Tattoo yazıyor. Dövme yaptırma. İki tane yan yana dövme yaptırma dükkanı. Superdry diyor. Arkadaşlar dikkatimi çeken şu oldu. Rodos'un her yeri neredeyse, hani burası diyeceksiniz ki hani lüks olan bir bölgesi mi acaba diyeceksiniz. Öyle değil. Bakın H and M de var. Hollanda'da da var bu. Ee, şöyle bakın binanın National Bank diyor. Onu okuyamadım. Böyle kalıntıları çıkartmışlar. Onun üzerine koruma yapmışlar böyle girişine. Nerede kalmıştım? He. Ee, hani burası tamam biraz daha lüks bölge olarak ama ben Rodos'un birkaç yerine gittim. Lüks olmayan yerlerine de gezdim. Şunu dikkatimi çekti arkadaşlar. Ee, neredeyse yok denecek kadar, yani Suriyeli yok neredeyse. Yok yani. Yok diyebilirim. İkincisi sokaklarda dilenci yok. Hani şöyle söyleyeyim, Yunanistan olarak söylemiyorum. Rodos olarak söylüyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Ben Selanik'e de gittim. Selanik mesela daha Türkiye'ye uzak e, bir şehir. Tabii belki de büyük şehir olduğu için. Orada mesela vardı bu tip insanlar. Bakın karşıda Lacoste markası.
Böyle de bakın bunlar da nedir? Telefon kulübeleri arkadaşlar. Sokaklarda eski usul. Karaman'da da böyle almıştım. Çalışıyor mu demiştim. Evet. Çalışıyor. Alo. Güzel. İlginç. Rodos'ta bir telefon kulübesi. Bakın sokaklarda insanlar böyle kahve satıyorlar burada. Coffee Island diyor. Kahve içiyorlar. Dondurma da yenebiliyor. Güzel bir sokak arkadaşlar. Üstündeki binalarda böyle apartmanlar. Eczacı. Eczane bakın Rolex arkadaşlar. Rodos'ta Rolex ama kepenkleri indirmiş. Leonidas, Swarovski, Skechers, Crocs. Lotodur, Toto'dur oynuyorlar. Ganyan, manyan. Güzel, hoş bir bar arkadaşlar. Şöyle sandviçleri var. Sokağa girdik yine hoş bir bina. Yürüyorum. Nereye çıkacağım bilmeden yürüyorum. Ara sokaklardan. Rodos'ta sokaklar arasında hedefimin ne olduğunu bilmiyorum. Gidiyorum. Bakın orada A T M yazıyor. Aynı Türkiye'deki gibi. Şöyle güzel kafeler. Güzel arkadaşlar, güzel. Gerçekten güzel. Rodos'a, yani Rodos'a gelmeye değer. Hava güzel, insanlar güzel, şehir güzel, plajları çok güzel, tertemiz her yer. Tamam turist çok ama öyle ne bileyim ben orijinal duruyor her şey. Böyle suni yapılmamış turistler için. Böyle her yerde güzel güzel ufak büfeler var arkadaşlar. Buradan da Simi Adası'na, Halki'ye, Kos'a gemiler kalkıyor arkadaşlar. Bakın Marmaris, Marmaris'e de kalkıyor gemiler. Safari yapmak isteyenlere, gezmek isteyenlere böyle şu şekilde gemiler buradan kalkıyor işte arkadaşlar. Kruz gemisi var karşıda. Yat kiralamak isteyenler olsun. Buraya gelecek, bu meydana. Yani tam yeni şehirle eski şehrin tam arasındaki bölgede. Orada bulursunuz geldiğiniz zaman. Yellow Submarine diyor.
Seyredin. Rodos sokaklarında geziyoruz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Siz de benimle beraber Rodos'ta akşamüstü saat kaç? Bakın meşhur saatim yirmi iki elli bir. Dondurmalar. Dönüşte bir dondurma yiyebilirim. Neden olmasın? Yarın Lindos'a gideceğim arkadaşlar. Lindos da buranın ikinci büyük şehri. Şehir değil yani. Bize göre aslında bir köy ama oraya hem e, karayoluyla hem de gemiyle gidebiliyorsunuz. Bakın burada insanlar nasıl güzel bir ortam var. Çiftler kalkıyorlar, dans ediyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar hoş. Ayaklara dikkat edin. Önemli olan ayaklar. Bakın arkadaşlar, burası böyle, nasıl diyeyim ben size, bunlar özel bir gösteri değil. İnsanlar buraya geliyorlar. İsterseniz siz de gelirsiniz. Kendinize güveniyorsanız burada dans edersiniz. Güzel değil mi? Hoş. Devam edelim o zaman. İşte karşısı Marmaris. Ne kadar bilmiyorum, görünüyor. Karşı taraf Türkiye. Burası da Rodos, Yunanistan. Yorum yapmıyorum. Siz yapın o yorumu. Devam ediyoruz. Böyle. Barlar, kafeler, yatlar, gemiler. Rodos. Mesela ben bu ağacı çekerim şu şekilde. Şurada bir park var derim mesela. Orada insanlar dans ediyor derim. Başka ne derim? Bakın buradaki ağacı kesmişler derim. Banklar var, oturursunuz derim. Orada güzel bir bina var derim. Burada da bir tane büst var derim. O büstü görelim derim. Bu arkadaş acaba kim? Bu yazıları okuyamıyorum. bin dokuz yüz on ikide doğmuş, yetmiş birde ölmüş. elli dokuz yaşında mı oluyor? Evet, elli dokuz yaşında oluyor. Böyle güzel kurutulmuş meyveler var arkadaşlar bak. Ne güzel değil mi? Çerezler, çekirdek, milli yiyeceğimiz.
Hatta şöyle yaptım. Ütülmüş bir mısır aldım. Yiyeceğim arkadaşlar. Geri döndüm. Bu mısırı aldım. Bu ütülmüş mısırı bu insanların, bu güzel insanların dans ettiği hallerini izlerken şuraya belki de şuraya mı otursam? Çok lükse gerek yok arkadaşlar. Lüks mekanlar var. Ama en rahatı burası. Veyahut da şurası. Veyahut da hiçbir yer. Öyle değil mi? Ayakta yiyelim. Arkadaşlar orada dans ede dursun. Ben de şöyle arada onları gözümü kestiririm şöyle yan yan. Şu arkadaş tanımıyorum. Şöyle yanına oturayım. O da onları izliyor. Ayak ayak üzerine attım. Mısırımı yiyeceğim arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Saat on ikiye geldi. Akşam da şu şekilde görünüyor otelin havuzu. Yoruldum. Gidip biraz oturup balkonumda, şöyle balkonları var. Aşağıda barımız var. Yatıp uyuyacağım. Öyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.